Beşiktaş'ta bu yaz transfer dönemi adeta bir satranç oyununa dönmüş durumda. Yönetim hem geleceğe yatırım yapacak genç yetenekleri kadrosuna katmak hem de takımı anında bir üst seviyeye taşıyacak tecrübeli isimlerle güçlendirmek için kolları sıvamış. Özellikle hücum hattına yapılacak takviyeler ve orta sahadaki revizyon taraftarın en çok merak ettiği konuların başında geliyor. Gündemin en sıcak maddelerinden biri hiç şüphesiz Girona'nın Kolombiyalı genç yıldızı Yaser Asprilla. Henüz yirmi bir yaşında olmasına rağmen hızı, tekniği ve oyun zekasıyla La Liga'da dikkatleri üzerine çeken bu genç yetenek için Beşiktaş'ın gözünü kararttığı konuşuluyor. Kulislerde dolaşan bilgilere göre bizzat Başkan Serdal Adalı'nın Asprilla transferini bitirmek için İspanya'ya çıkarma yaptığı ve oyuncunun menajeriyle yapılan ilk temasların son derece olumlu geçtiği söyleniyor. Girona'nın kapıyı on beş yirmi milyon euro gibi bir rakamdan açtığı iddia edilse de Beşiktaş kurmaylarının bu transferi satın alma opsiyonlu kiralama gibi alternatif formüllerle daha makul bir maliyetle çözmek için yoğun çaba sarf ettiği belirtiliyor. Unutmayalım ki Asprilla daha önce formasını giydiği Envigado ve Watford kulüplerinde genç yaşına rağmen transfer rekorları kırmış bir potansiyel. Bu transfer gerçekleşirse Beşiktaş sadece bir oyuncu değil, geleceğin yıldızlarından birini kadrosuna katmış olabilir. Brezilya'dan genç samba rüzgarı Rayan Vitor için pazarlıklar kızışıyor. Forvet hattı için de arayışlar tam gaz devam ediyor. Gözler bu kez Brezilya'ya, Vasco da Gama'nın on dokuz yaşındaki umut vadeden santrforu Rayan Vitor'a çevrilmiş durumda. Brezilya basınından sızan haberlere göre siyah beyazlılar bu genç golcü için yedi milyon euroluk bir teklifle Vasco da Gama'nın kapısını çalmış. Ancak Brezilya kulübünün bu ilk teklifi şimdilik kabul etmediği ve genç yıldızları için on beş milyon euroya yakın bir bonservis bedeli talep ettiği belirtiliyor. Pes etmeye niyeti olmayan Beşiktaş yönetiminin ise oyuncunun bonservisinin tamamı yerine ilerideki satışından pay alabileceği bir yüzde karşılığında anlaşma zemini aradığı ve pazarlıkların kıran kırana sürdüğü ifade ediliyor. Rayan Vitor bu sezon Vasco da Gama formasıyla çıktığı yirmi iki maçta fileleri beş kez havalandırıp bir de asist yaparak potansiyelini göstermiş durumda. Hatta ezeli rakip Fenerbahçe'nin de bu genç yeteneği yakından takip ettiği ancak henüz resmi bir girişimde bulunmadığı da gelen fısıltılar arasında. Bakalım bu transfer yarışında gülen taraf kim olacak? Sol kanatta Puado sesleri, Rafa Silva iddiaları ve tecrübeli bir golcü arayışı. Kanatlara takviye arayışında bir diğer isim ise İspanya'dan Javi Puado. Espanyol ile sözleşmesi sona eren yirmi yedi yaşındaki sol kanat oyuncusu bonservissiz olmasıyla oldukça cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor. Ancak Beşiktaş bu transferde yalnız değil. Real Sociedad ve Atletico Madrid gibi La Liga'nın güçlü ekiplerinin de Puado ile ilgilendiği bu transferin hiç de kolay olmayacağı konuşuluyor. Bu arada Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin Yücel'in bizzat doğruladığı bir isim var ki o da Portekizli Yıldız Rafa Silva. Benfica ile sözleşmesi sona eren bu tecrübeli oyuncu için Beşiktaş'ın devrede olduğu kesinleşti. Yücel, Galatasaray'ın da oyuncuyla temasta olduğu iddialarına biz kendi işimize bakıyoruz diyerek net bir mesaj verdi. Rafa Silva transferi gerçekleşirse Süper Lig'e damga vuracak bir hamle olabilir. İç transferde yaprak dökümü, Solskjaer ve Graf'ın raporuyla vedalaşılacak isimler yeni isimler gelirken bazılarıyla da yolların ayrılması kaçınılmaz. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ve scouting direktörü Edward Graf'ın hazırladığı kapsamlı rapor doğrultusunda beklentileri karşılayamayan Oxlade-Chamberlain, Al-Musrati ve Joao Mario ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu oyunculara kendilerine kulüp bulmaları yönünde tebligatların yapıldığı öğrenildi.
Genoa'ya kiralanan Jean Onana da yeni sezon planlamasında düşünülmüyor. En çok merak edilen konulardan biri de yıllık altı milyon euro gibi astronomik bir maaş alan Ciro Immobile'nin durumu. İtalyan golcünün bir yıllık daha sözleşmesi bulunmasına rağmen yönetimin yüksek maliyeti nedeniyle kendisiyle yolları ayırmak istediği ancak Immobile'nin alacaklarından feragat etmek istemediği için sürecin biraz tıkandığı ifade ediliyor. Eğer Immobile konusunda ortak bir zemin bulunabilirse sürpriz bir ayrılık yaşanabilir. Göz bebeğimiz Semih Kılıçsoy'a, ada kancası Keny Arroyo'ya talipler artıyor. Beşiktaş'ın altyapısından yetişen ve kısa sürede taraftarın sevgilisi haline gelen genç yıldız Semih Kılıçsoy'a İngiltere'den ciddi bir talip olduğu haberleri gündeme bomba gibi düştü. Leeds United Teknik Direktörü Daniel Farke'nin on iki milyon euro bonservis bedeli biçilen Semih'i kadrosunda görmeyi çok istediği belirtiliyor. Beşiktaş yönetiminin öncelikli planı Semih'i kiralık olarak gönderip tecrübe kazanmasını sağlamak ve ardından daha güçlü bir şekilde takıma döndürmek. Ancak Leeds United'ın kiralama teklifine satın alma opsiyonu ekletmek için ısrarcı olduğu da gelen bilgiler arasında. Bu transfer bilmecesi nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Ara transfer döneminde kadroya katılan Ekvadorlu genç kanat oyuncusu Keny Arroyo'ya ise şimdiden Brezilya, Rusya ve Ukrayna kulüplerinden teklifler yağmaya başlamış. Özellikle Brezilya ekibi Santos'un Arroyo'yu beş milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralamak istediği, Beşiktaş yönetiminin ise resmi transfer dönemi açılana kadar beklemelerini istediği kaydedildi. Arroyo'nun performansı gelecekte Beşiktaş'a iyi bir bonservis kazandırabileceğinin sinyallerini veriyor. Savunmaya Nijeryalı duvar Igoh Ogbu gündemde. Sadece hücum değil, savunma hattı da unutulmuş değil. Nijerya basınında çıkan haberlere göre Beşiktaş'ın Çekya'nın Slavia Prag takımında forma giyen yirmi beş yaşındaki stoper Igoh Ogbu ile yakından ilgilendiği iddia edildi. Teknik direktör Solskjaer'in fizik gücü ve hava toplarındaki hakimiyetiyle tanınan Ogbu'yu özellikle beğendiği ve yeni sezonda kadrosunda görmek istediği vurgulanıyor. Altyapıdan parlayan yıldızlar ve kadın voleybol takımımızdan hamleler. Beşiktaş geleceğine yatırım yapmaya devam ediyor. Altyapıdan yetişen genç futbolcular Poyraz Gelen, Adnan Karahisar, Yusuf Can Calayır ve Doruk Tuğrul ile iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi sezonu sonuna kadar profesyonel sözleşme imzalandı. Bu gençler ileride A takımın önemli parçaları olma potansiyeline sahip. Sadece futbolda değil diğer branşlarda da hareketlilik var. Beşiktaş Kadın Voleybol takımı transferde adeta şov yaparak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için tam on iki yeni oyuncuyla sözleşme imzaladı. Bu isimler arasında daha önce Galatasaray forması da giyen tecrübeli libero Buse Kayacan Sonsırma'nın da olması dikkat çekici. Sultanlar Ligi'nde iddialı bir Beşiktaş izleyeceğiz gibi duruyor. Dedikodu kazanı Ronaldo, Weghorst ve De Bruyne gerçekleri. Transfer dönemi demek bolca dedikodu demek. Adı sık sık Beşiktaş'la anılan Cristiano Ronaldo hakkında Başkan Serdal Adalı'dan net bir yalanlama geldi. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Ronaldo'nun Al Nassr'dan ayrılıp bin gol hedefine ulaşabileceği bir takıma, muhtemelen Al Hilal'e transfer olabileceği belirtiliyor. Yani bir Ronaldo sürprizi beklemesek iyi olur. Eski golcümüz Wout Weghorst'un ise menajerler aracılığıyla Fenerbahçe ve Galatasaray'a önerildiği Hollandalı golcünün Süper Lig'e dönmeye sıcak baktığı da kulislerde konuşulan bir diğer konu. Fenerbahçe cephesinden gelen bir iddia ise oldukça şaşırtıcı. Manchester City'den ayrılan Kevin De Bruyne'ye iki yıl için yirmi beş milyon euro maaş teklif edildiği ancak Belçikalı yıldızın bu teklifi reddederek Napoli ile anlaştığı söyleniyor.
Bu daha çok rakip cephedeki bir gelişme olsa da transfer piyasasının ne kadar hareketli olduğunu gösteriyor. Kısacası Beşiktaş'ta hem saha içinde hem de transfer masasında oldukça hareketli ve heyecanlı günler yaşanıyor. Yönetimin titiz çalışmaları, teknik ekibin doğru tercihleri ve taraftarın bitmek bilmeyen desteğiyle siyah beyazlı camia yeni sezona büyük umutlarla hazırlanıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde hangi transfer bombaları patlayacak, hangi yıldızlar kartal olacak merakla bekliyoruz.